İşte Cenab-ı Hak onu bir imtihana soktuğu zaman hemen bakarsın ki yüzüstü geri dönmüş. Peki ne yapar? Geri dönmesi nasıl? Yed'u min dunillah. O zamana kadar Allah'a yalvarıyordu. Şimdi Allah'a yakın gördüklerine yalvarmaya başlar. Nedir o Allah'a yakın gördüğü? Ma la yadurruhu ve ma la yenfa'uhu. Öyle bir şeye yalvarır ki onun ne kendisine faydası olur ne de zararı. Faydası da yok, zararı da yok. Ne yapar? Soluğu Eyüp Sultan'da alır. Soluğu Eyüp Sultan'da alır. E orada o kabir, kabrin sana ne faydası vardır ne zararı. Ölmüş bitmiş. Yaşayan adamlardan bir şey istiyorsun vermiyor. Öldeki ölü ne verecek zavallı? Her şey bitmiş. Gider ondan. Niye? Efendim bu Allah'a yakın. Onun için Allah öyle diyor. Allah'a yakın gördüklerinden yardım istemeye gider. E canım o Allah'a yakınsa yakın, sana ne? Uğraş sen de yakın ol. ذَٰلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدُ. Bu çok derin bir sapıklıktır. Şah damarından daha yakın olan Allah'ı bırakıyorsun. Gidiyorsun bir ölüye. Sana ne faydası var ne zararı. Ondan onu ondan Allah'a baskı yapmasını bekliyorsun. Sen yukarıdakiyle aran iyi. E söyle de şu işimi yapsın. E peki ben seni hiç tanıyor muyum? Farz et ki, farz et ki bu, bu adamın zihninde olanın doğru olduğunu düşün. Öyle bir şey yok da. Farz et ki tamam. Şimdi gitti Eyüp Sultan'a. E diyecek ki işte ya Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el-Ensari, işte işimiz bozuldu falan. Şimdi Ebu Eyyub el-Ensari kalkıp, kalkıp da konuşacak olsa bu adama diyecek ki beyefendi ben bir kere Arap'ım. Sen dilini anlamam. Değil mi? Farz edelim yani böyle bir şey olmaz da. İki, ben seni tanımam. Sen kimsin? Sen samimi misin değil misin onu da bilmem. Kaldı ki ben ölmüşüm, elimde avucumda olan hepsi gitmiş zaten, dünyada kalmış. Sen, seni yakından tanıyan, her şeye gücü yeten, şah damarından daha yakın olana gitsene der. Bana niye geldin?
Ben şuradan geçerken bir selam verecek, verecek, bir dua edecek birini ararken gelmişsin sen benden istiyorsun. İşte bu çok derin bir sapıklıktır. Şimdi gitti Eyüp Sultan'a olmadı. Bu defa ne yapalım? O zaman ağzı dualı bir adam bulalım. Ne demek ağzı dualı? Şimdi birisiyle baskı yapacak Cenab-ı Hak. Zorla kabul ettirecek ki isteğini. Falanca torpili koydu olmadı, şimdi başka bir torpili koymaya başlıyor, çalışıyor. Yed'u lemen darruhu akrabu min nef'ihi. Bu defa bir başka kimseyi çağırır. Gider ona. O efendi kimse gider. O da der ki gel önce şu el, el, bir el al benden, bir elimi öp. Şöyle şu yardımı yap. Şu bizim cemaate gir. Zarar ettiği kesin. Eline bir şey geçecek mi geçmeyecek mi belli değil. Lebi'sel mevla. Ha bizim bu bizim efendi diyorlar ya, bak Mevla da efendi demek. Ne kötü efendi. Ve lebi'sel aşir. İşte o cemaate katıldık. O ne kötü cemaat. Çünkü bunlar Allah'ın doğru yolunun üstünde oturmuş bir tezgah. Bir tuzak. Oraya gelenleri avlıyorlar. İnna Allaha yudkhulu'llezine amenu ve amilu's salihat. Allah inanan ve iyi iş yapanları sokar. Cennetin tecri min tahtihel enhar, içinden ırmaklar akan cennetlere sokacaktır. Bu dünyada bu imtihanları oluyorsunuz ama karşılığı cennetler, ebedi cennetler bedava verilecek değil ki, onun için sabırlı olun. İnna Allaha yef'alu ma yurid. Allah istediğini yapar. Herkes istediğini yapamaz ama Allah yapar. Men kâne yazunnu en len yansurahullahu fid-dünya vel âhire. Kim artık büsbütün ümidini kesmiş. Allah bana bu dünyada yardım etmeyecek. Ahirette de ne yapayım, nasıl çıkış olsun? Şunu yapsın. Fel yemdud bi sebebin ile sema. Ellerini semaya açsın. Neye gidip ona buna yalvarıyor ki? Ama bir sebeple. Ya namaz kılsın, yani bir kere namaz, namazda zaten Allah öyle diyor. İsta'inu bis sabri ve salah. Sabır ve namazla yardım isteyin.
Namaz kılsın, sabırlı olsun ve Allah'a elini açsın. Yardım ondan istesin çünkü her şeye gücü yeten o. Ve bu kişiyi herkesten daha iyi tanıyan o. Bu kişiye herkesten daha yakın olan da o. Her şeye gücü yeten de o. Sümmel yakta. Öbür ilişkileri derhal kessin. Bir daha öyle falanın kabrine, filanın, filan efendinin yardımına falan gitmez. Fel yanzur, o zaman baksın bakalım. Hel yuzhibenne keyduhu ma yagîz. İşte bu yol onun içini daraltan, onu bunaltan sıkıntıyı giderecek mi, gidermeyecek mi görsün. Bir kere ilk önce psikolojik olarak rahatlar, arkasından da yavaş yavaş önü açılmaya başlar.